Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle Left 4 1 nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk başta size vereceğim linke gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kopyala diyoruz arkadaşlar. 5 4 3 2 1 linke git diyoruz arkadaşlar. Buradan çıkış diyoruz. Tekrar linke git diyoruz arkadaşlar. Ve hemen geliyor arkadaşlar burada. Download diyor arkadaşlar. 3.61 GB diyor arkadaşlar. Download diyoruz arkadaşlar. Ve oyunumuz iniyor arkadaşlar. Ben indirdim, iptal ediyorum. İptal ettim arkadaşlar. Ve hemen şöyle Left 4 Dead diyor arkadaşlar. Tıklıyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Ve şurada setup var arkadaşlar. Setup'u kuruyoruz arkadaşlar ve kurduktan sonra Left 4 buraya geliyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Size vereceğim linki aşağıda açıklamada olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.